Evet. Şimdi bize fx eksi y'nin a ile a artı üç arasındaki integral değerini soruyor bize. Bize bunu soruyor. Şimdi biz şimdi bu fx eksi x, fx eksi y'yi bulmaya çalışalım. Bu fx eksi y dediğimiz şey aslında x kare artı bx artı c eksi mx artı n. Şimdi aslında bu nedir? Parabolden doğruyu eşitlediğimizde hani bir ortak çözüm vardı ya, hani şöyle bir x kare artı bx artı c eşittir mx artı n yaptığımızda biz ortak çözümü bulmak için bunu attığımızda aslında eksi mx artı n eşittir sıfır denkleminin ortak çözümü burada ortak kökü teğet olduğu için x eksi a'nın parantez karesi gibi bir şey olmayacak mı? Başka sayısı bir çünkü. X eksi a'nın parantez karesinin açılımıdır aslında bu. Bunun çözümü. Yani o zaman ne oldu integral? Aslında a'dan a artı üçe x eksi a'nın parantez karesinin integralini soruyor bize. Ve şimdi burada x eksi a'ya bir u dönüşümü yapalım. Ne oldu? Ee, a burası üç oldu. Burası sıfır oldu. Ee, u kare du oldu. O da ne yapar? U küp bölü üç. U küp bölü üç sıfırdan üçe yirmi yedi bölü üçten cevabımız dokuz bulunur. Çok güzel bir soru.